Kıymetli kardeşlerim, bu vesileyle şunu da eklemek istiyorum. Her kamera karşısında konuşan, her kürsüye çıkıp konuşan kimse, her ayet veya hadisi şerif okuyan kimse alim değildir. Takır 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 Arapça okuyor, konuşuyor. Bu alimlik göstergesi değildir. Biz karıştırmayalım bu meseleleri. Alim olan kimsenin vasıflarını önceki dakikalarda sizlere ifade ettim. Ama öyle her kamera karşısında konuşan kimseyi de alim olarak biz addetmeyelim, buna dikkat edelim. Bir de alim olan kimse ümmetin kafasını karıştırmaz. İnsanların kafasına farklı farklı düşünceler koyuyor. Falanca böyle dedi, filanca böyle dedi, falanca böyle yaptı değil. İnsanların uygulayabileceği İslam'a uygun bir hükmü söyler. Falanca filanca falanca alim filanca alim deyip de ortalığı karıştırmaz. Çünkü İslam'ı bilen kardeşlerimizin sayısı az olması münasebetiyle karşıdaki insana şunu uygulayacaksın demeyi bilmelidir. Cenab-ı Hak okuduğumuz ayeti celilelerden ve konuştuğumuz hadisi şeriflerden istifade etmeyi hepimize nasip ve müyesser eylesin. İlmimizle, öğrendiklerimizle amil olmayı ama ihlaslı bir şekilde amil olmayı hepimize nasip ve müyesser eylesin. Rabbim alimlerimizi başımızdan eksik etmesin. Onlara gerektiği gibi ihtiram etmeyi Rabbim hepimize nasip eylesin inşallah. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.